Herkese selam. Bugünkü anlatımımızda İngilizcenizi bir anda bambaşka bir seviyeye taşıyacak çok güçlü bir konuya dalıyoruz. Sıfat cümlecikleri, yani o meşhur relative clause'lar. Bu yapılar sayesinde aklınızdaki fikirleri çok daha şık ve akıcı bir şekilde birleştirebileceksiniz. O zaman şu soruyla başlayalım. İki ayrı basit fikri alıp bunları tek ve etkili bir cümleye nasıl dönüştürürüz? İşte bu bugün çözeceğimiz temel mesele. Emin olun, bunun cevabını bir öğrendiniz mi, kurduğunuz cümlelerin nasıl bir anda zenginleştiğine siz bile şaşıracaksınız. İşte bahsettiğim sihir tam olarak bu. Bakın, sol tarafta iki ayrı cümle var. Sanki iki farklı yapboz parçası gibi duruyorlar, değil mi? Ama sağ tarafa baktığımızda bu parçaların nasıl da mükemmel bir şekilde birleşip akıcı tek bir bütün oluşturduğunu görüyoruz. İşte biz de bugün tam olarak bu birleştirme işini nasıl yapacağımızı öğreneceğiz. Pekala, hazırsak konunun en temeline inelim. Bu cümleleri kurmanın en temel iki yapı taşıyla başlıyoruz. Kuralımız aslında inanılmaz basit ve net. Eğer bir insan hakkında ek bir bilgi veriyorsak kullanacağımız kelime who. Bakın, örnekte araştırmacılar diyor. Araştırmacılar kimdir? İnsan. O zaman who kullanıyoruz. Peki ya bir nesneden veya hayvandan bahsediyorsak? O zaman da devreye which giriyor. Müşteriye gönderilen e-postalar. E-posta bir nesne olduğu için which ile bağlıyoruz. İşte temelde her şey bu ikisiyle başlıyor. Şimdi işleri daha da basitleştirecek, çoğu durumda hayat kurtaran harika bir kestirme yola, bir joker karta bakalım. Ve işte karşınızda that. Bu kelimeyi tam bir joker olarak düşünebilirsiniz. Az önce gördüğümüz who ve which var ya, işte that çoğu zaman ikisinin de yerine geçebiliyor. Yani hem insanlar hem de nesneler için kullanabileceğiniz çok yönlü, harika bir alternatif.
Ama bu jokerin çok önemli, asla unutmamanız gereken tek bir kuralı var. That kelimesi virgüllerle anlaşamaz. Yani bir cümlenin ortasında bir virgülden sonra asla ve asla that kullanamazsınız. Bu basit ama hayat kurtaran kuralı aklınızın bir köşesine mutlaka yazın. Virgül varsa that yok. Bu kadar.
Tamam, temel ve kestirme yolu öğrendik. Hadi şimdi vites artıralım ve iki tane daha profesyonel araçla cümlelerimize nasıl daha fazla anlam derinliği katabiliriz ona bakalım.
Evet, geldik whom kelimesine. Biliyorum, ilk bakışta biraz kafa karıştırıcı gelebilir ama mantığı aslında çok basit. Whom kelimesini bahsettiğimiz kişi eylemi yapan değil de yapılan eylemden etkilenen kişi olduğunda kullanırız. Yani eylemin alıcısı olduğunda. Aradaki farkı anlamanın en güzel yolu bu karşılaştırma. Şöyle düşünün. Who eylemi yapandır. Yani cümlenin öznesi, başrol oyuncusu. Ama whom o eylemden etkilenen kişidir. Yani eylemin hedefi, alıcısıdır. Biri aksiyonu başlatır, diğeri ise o aksiyonun yöneldiği kişidir.
Hadi bunu pratik bir testle görelim. Diyelim ki elimizde iki cümle var. Komşularım bana kek getirdi ve ben geçen hafta onlara yardım ettim. Şimdi ikinci cümleye odaklanın. Yardım ettim eylemini alan kim? Onlara, değil mi? Yani them. İşte onlar eylemin alıcısı olduğu için bu iki cümleyi birleştirirken whom kullanıyoruz. Our neighbors whom I helped last week. İşte bu kadar basit.
Sıradaki aracımız whose. Bu da tamamen sahiplik yani aitlik bildirmekle ilgili. Bir nevi İngilizce'deki ının enin eki gibi düşünebilirsiniz. Onun, onların gibi kelimelerin yerini tutar.
İşte size whose kullanıp kullanmayacağınızı anlamak için müthiş bir tüyo, bir test. Bir soruyla karşılaştığınızda kendinize şunu sorun. Boşluktan sonraki kelime, boşluktan önceki kelimeye sahip olabilir mi? Eğer cevabınız evet ise hiç düşünmeden whose kelimesini yapıştırabilirsiniz. Pekala, teoriyi öğrendik. Ne dersiniz, bunları hızlı bir testle pratiğe dökme zamanı gelmedi mi? Haydi bakalım.
İlk sorumuz geldi. Az önce öğrendiğimiz o sahiplik testini burada bir deneyin bakalım. Roman, temalar, arada bir sahiplik ilişkisi var mı?
Cevap tabii ki whose. Çünkü evet, bir romanın temaları olur, roman temalara sahiptir. Gördünüz mü? Bu kural sadece insanlar için değil, nesneler için de tıkır tıkır işliyor.
İkinci sorumuz. Burada düşünmemiz gereken şey şu. Parçacık aileleri dediğimiz şey insan mı yoksa bir nesne mi? Ve cevap that ya da which. Çünkü parçacık aileleri bir insan değil, bilimsel bir kavram, yani bir nesne. İşte jokerimiz that burada yine ne kadar kullanışlı olduğunu bize gösteriyor.
Ve son test sorumuz. Whom konusunu ne kadar anladığınızı ölçecek klasik bir senaryo. Düşünün bakalım, kadın eylemi yapan mı, alan mı?
Doğru cevap whom. Neden? Çünkü cümleyi açtığımızda ne diyoruz? Ben ona yardım ettim. Yani I helped her. Kadın, yardım eylemini alan kişi, yani eylemin alıcısı. Bu yüzden doğru zamir whom olmalı.
Evet, toparlayacak olursak, işte bu sizin yeni Relative Clause araç çantanız. 5 temel zamir ve ne işe yaradıkları. Bütün öğrendiklerimizin özeti aslında bu ekranda. Aklınızda kalması gereken en kritik bilgiler tam olarak bunlar.
Bu anlatımı da sizi biraz düşünmeye itecek bir soruyla bitirelim. Artık bu araçlara sahipsiniz. Peki, kendi hayatınızdan, kendi düşüncelerinizden hangi iki basit fikri alıp bu araçlarla tek ve güçlü bir cümleye dönüştürebilirsiniz? Bir düşünün derim. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.